Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonla ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonla ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.